Selamlar çok sevgili YouTube. Efendim The Chant'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ne oldu abla? Ben konuşunca niye el kolu yapıyorum bak. Allah Allah. Efendim bir önceki bölüm hatırlarsanız manyak kim diye bir arkadaşımız vardı. Bizi zorla buraya getirttirdi ikna edip. Fakat kampın aslında hani böyle işte hani içimizdeki şeytanı bulacağız falan filan değil de para kaynaklı bir şey olduğu belli oldu. Bunu gördük bir önceki bölüm. Şimdi burası neresiymiş? Bakalım buraya. Selamünaleyküm. Oh. Bu ne oğlum? Niye ne alaka?
Oh, hey. We were just discussing tonight's session. Are you ready for a change?
It's been a rough year.
Dürüst olalım.
A change is definitely welcome.
Hannah, please come.
We'll see you tonight.
Tamam. Ya ben burada bir ipnelik seziyorum ama biz gidebiliyoruz mu bakalım da. Gidebiliyorsak bakalım oğlum, niye? Ha yok. Ya tecavüz mü ediyor, taciz mi ediyor, ne yaptı belli değil. O dayıdan ben bir işkillendim. Bir şey var yani dayıda. Şimdi bizim diğer ahaliler nerede? Şuraya da bir bakalım. Vallahi oyun çekti beni aslında. Değişik gözüküyor. Yine bir tarikat mevzusu. Far Cry 5'te de tarikat mevzusu geçiyordu sanki. Kapı kilitli. Abi kilitliyse... Aha bak burada da bir not var. Dayıcım sen ne yapıyorsun burada? Neye bakıyorsun? Harita marita. Hayırdır? Ben kampın diğer şeyleriyle nasıl yapayım? Minus comment. Beach. Oğlum burası geldiğimiz yer değil mi zaten? Aynen burası geldiğimiz yer. Şu ileriye doğru bir gidelim bakalım. Oyun gitgide ilginçleşmeye başlayacak. Akşam yemeği falan fistan. Ayin mayin. Ne oluyor lan? Olacak yani. Selamünaleyküm. Oo, ortamlar 10 numara, 10 numara. Şuradan bir dayıya bir bakayım.
Selamünaleyküm. Dayı ne haber?
Hey, I hear you're a developer.
Hey, Jess, right? You probably heard about the Spirit Ember Festival I started. It was going to ignite change. But my dad and brother
Bu. Bu lavuk.
pulled the plug and let everyone down.
Tamam.
Check these out. Tyler and I are going to take my ideas and transform this island into something glorious. A true spiritual paradise. Amazing, right?
Hadi yalan söyleyelim bakalım.
The plan looks good. Beautiful island with a peaceful spiritual spa retreat should do well.
Exactly. I got it all worked out. You know, I'll have to have you meet with my father so you can tell him that.
Dur lan, ne alaka?
Just go watch my orientation video to learn all about it. It's near Tyler's dome.
Ha tamam. Tamam. Okey. Görmüştüm ben onu, dur. Ben şunu bir bakayım, merak ettim. Bir okuyalım bakalım burada ne diyor. Ha, kampı, formu. Zihni boşaltma amacı yönelik sonra Sony. Tamam. Hazır, hazırım. Ve yine halihazırda dünkü yerime dahil derin bir ruh farkından sahibim ama biliyorum ki guru Tyler farkındalık seviyemi çok daha yüksek bir seviye çıkarmam yardımcı olabilir. Aynı zamanda başkalarının ya sesli okuyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Fizik hiçbir yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Abi burada çok farklı bir değişik şey, ibnelik var ama dur bakalım. Ruh halinizi tarif edin ve sizin olayın gri bir bulut etrafımı sarıp diğerlerinin bandaki ışığı görmekten alıkoymuş gibi hissediyorum. Bazen başkalarını suçluyorum ama cevabımın bende saklı olduğunu biliyorum. Bu buluttan kurtulmanın bir yolu bulmalıyım. Kardeşim ertelemeyeceksin ve başlayacaksın tek başına. Kimseye güvenmeyeceksin. Ne babana ne abine. Yani az önce de mesela işte beni yüzüstü bıraktılar falan filan dedi. İçindeki başarısızlık. Ben gerçekten A sınıf bir adamım. Kaybetmeye başarısız olma fikrinden nefret ediyorum. Öyle bir şey yok. Hayatın kendisi başarısız olup denemekle geçiyor. Ve kaybetmekle de geçiyor. İyi ya da kötü. Ay dur bir dakika. Pardon. Yani sağlık sorunu eskiden keyif için çok fazla uyuşturucu kullanırdım ama bu tür uyuşturucuları birkaç sene önce hayatımdan tamamen çıkardım. Sadece belli partilerde alıyorum. Sıkıntılı. Abicim kapı niye kilitli ya? Buradan bir şey yapabiliyoruz mu? Pardon. Bak bu dayıya bak. Bir şeye papaz gibi etrafta dolaşan lavuğa. Bir de buna, bu ikisine güvenmiyorum. Bir dakika abla. Burası neresi?
Abi orası kilitli, burası kilitli. Nereye gideceğiz? Oğlum insanlarla dediğiniz yani bir Maya ile tanıştık. Bir de zaten bu züppe arkadaşla tanıştık. Bir de şurada bir abla vardı zaten. Hoca aldı gitti hemen. Hena gel buraya. Şimdi şuraya bir bakalım. Dur koçum. Yerleştireceğiz şimdi. Kullan.
Open your mind to a whole new way of being. There's real spiritual opportunity here.
Yok ya.
Prismic science is the key to profound realignment of your entire way of being. You may be asking, what is Prismic science and how does it work? Scientific and mathematical principles applied to spiritual growth in a way that gives real results.
Bak sen.
Do you want people in your life to understand your true value? Do you? Then Prismic science will help your light shine bright.
İnşallah.
I wasn't a spiritual guy, but when I began to understand Prismic science, I found a key to profound realignment of my life's purpose.
O kadar diyorsun. Vay anasını.
It changed my life, and it will change yours. Welcome to the Prismic Spiritual Retreat, and prepare for your life to never be the same.
Değiştirmezse ama bozuşuruz ha. Hoş bulduk. Hocam ya bir şey soracağım. Hop, pardon. Düşüyordum az da. Ya yani şimdi gidip bu arkadaşı tebrik edeceğim. Gerçekten şu an bir aydınlanma yaşadım. Oğlum adam dalga mı geçiyor bizde, anlamadım ki anasını satayım. Neyse al bunu kanıt olarak dursun yanımızda. Envanterde dursun baba. Çadırındaki kime dön? Kime döneceğiz bakalım. Ya kim diye isim mi olur ama? Ben niye herkesi zorbalamaya başladım burada? Vallahi bak çok ön yargılı geldim bu kampa. Bakalım hadi hayırlısı.
Hey, Jess, over here.
İnşallah. He ne? O bak sen. Niye bizi salakmış gibi davranıyorlar ya? Evet buyur hayatım.
Jess, Tyler left some gifts inside for you. Try them on.
Oğlum bak video kaydetmesinler. Denesene falan filan diye.
Is this really necessary?
<laughs> Bence de.
As Tyler says, we have to trust the spiritual journey.
Oğlum ben Tyler'a güvenmiyorum.
Whatever Tyler says. Well, one size fits all.
How do I look?
Wow.
Like one of us.
Kim, doesn't this all feel a little bit culty?
Don't be silly. This is good for us.
Aynen aynen. Kim çok salaksın ya. Vallahi bak. Çok safsın daha doğrusu. Salaksın demeyeyim de.
Welcome. Come. Join us. Sit. Drink.
Ne hocam bu? Ada çayı mı?
As the sacred tea opens your third eye, you will sense the gloom pour forth from your very soul.
Yok artık.
Let it pour as a cloud of negative energy forms.
Bunu en son Recep İvedik'te <laughs> Yoga'da duymuştum ama bilenler bilir o sahneyi.
This prism was a gift from my mother, as the ones you wear are my gift to you. The chant charges the prism, tuning you into the energy that surrounds us all. Starting with Hannah, add your voice to the chant as we move around the circle.
Yapma yapma yapma. Oğlum benim ruhum çekildi lan.
As the cloud glows violently with all your negative energy, prepare to destroy it with a collective chant.
Stop blaming me! It's not my fault!
Kim! Don't break the circle. Sit back down. Damn it!
Ne oluyor lan?
Don't swim out.
Oğlum bu ne? Vallahi tüylerim diken diken oldu. Tövbe estağfurullah.
What happened?
Şimdi konuşturma beni bak. Onu.
Where is everyone?
Oğlum kim kaçtı ya işte. Şu oldu ya, beni suçlama falan fistan.
I've got to find Kim.
Aa, IQ'm düşmüş, bir dakika. Heh, tamam. Şu an meditasyon yapamazsın. Neden? Çünkü şeylerim yok. Kuru adaçayım falan filan da yok. Okey. Çok güzel. Kim bu tarafa doğru gitti sanki? Alo.
Why is it so hard to get close to people?
Nereden geliyor lan bu ses? Oradan değil, o zaman yukarıdan mı? Yoksa buradan mı? Oğlum dibimizden geldi de şey mi yaptık?
Is something wrong with me?
Hannah, we need to help Kim.
Hena. Hayatım.
Do you mean it? You're really my friend?
Kimle konuşuyor lan bu? Lan manyak. Ana. Hepsi kafayı kırmış kız. Kapılar da kilitli. Dur bakayım yukarıya gideyim. Şey buradaysa kimle birlikte Tyler orada.
I shouldn't go this way.
Gitmemeliyim. Bence tam o tarafa gitmeliyim de. Neyse. Merak ettim, gideyim ya. Of. Ne olacak? Bir kere gittik zaten. Bir şey olsaydı olurdu. En fazla kilitlidir. Abi kapılar kilitliyse niye? Burada da değil. Buraya da girilmedi. Nereye gitti la bu manyak? Şimdi ben kimi nereden bulacağım? Şey vardı, Maya. Mayacım yine aynı yerde mi? O kadar şeyden sonra hala yemek mi yapıyor? Aynen lan, manyakla bu karı.
Oh, I just need to pray. <laughs> The effects will wear off.
Maya, we need to help Kim. She's sick and Tyler...
Oğlum herkes halis mi?
Allah Allah. Lavuk da burada.
Sunny? Are you okay? I think Tyler drugged us.
You ruined Kim's life. You are not ruining mine.
Hayda. Tyler'a da laf söylettirmiyorlar. Aha.
Where the hell did everyone go?
Lan ne bileyim, görmüyor musun? Ben de bilmiyorum.
Anybody here? Kim?
Ay ananı avradım. O kapı kapandıysa hayra alamet değil. Bu neymiş? Hemen okuyalım. Çevir. İsmim Kim? Hazır mısın? Evet, ben CrossFit eğitmeniyim. Yoga ile fit ne? Fit yapıyorum. Öğrenmeye çok istekli bir şey kendim. Huzur bulmak, duygularımı daha iyi kontrol etme teknikleri öğrenmek, astral ışık uygulamasını anlayıp ruhani yönümü uyandırmak. Tamam. Bizim dediğimiz astral seyahat muhabbeti. Ruh halinizi tarif edin. Sizin ABP teşhisim. Kendime olan güvensizliğim ve anne babamla ilişkim gerçek bir ruhani boyutun olduğundan şüpheliyim. Sizi en çok korkutan şey için öfkemden korkuyorum. Değersiz olduğumda korkuyorum. Kullanıyorum. Bu arkadaşımız sinir hastası, yani manyak. Ruh hastası bir arkadaş.
Hello?
Oğlum bak. Sesler de geliyor. Hayda. Onu. Lan!
Kim! Get away from her!
Bir dakika. Bunu açmam lazım. Lan it ol it. Kızdan uzak dur Tyler. Babanın ağzına sıçarım senin. Oy onun avradını, ne oldu?
What the fuck? You're weak, Jess. Just give up. This can't be real.
Çok fazla durmamamız lazım. Direkt geçmemiz lazım anladığım kadarıyla. Tamam. Oy onun avradını. Hızlı hızlı.
Everyone blames you, Jess. Everyone knows.
Ya kim neyin farkında be abi? La yetişemiyor. Onun avradını.
Oh, what the fuck?
Jess? Jess, help me. Angie? Stop, Jess!
Yürü git lan.
Jess! Why did you leave me?
Oğlum bu ne?
No, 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 no.
Oy. Tüylerim diken diken oldu.
Keep going.
Panik atağı atlatmamak için korku bilmem nelerden uzak dur diyor. Oğlum oyun korkunun tam kendisi lan. Ay ananı avradını, yine başladık ya. Allah billah. Hadi beynim bitti hadi.
Keep running.
Panik atak geçirip öleceğiz. Oyda. Vallahi merak da ediyorum ama bir dakika. Ha bak, lavanta elde edildi. Şimdi de taptan sadece şey yapılabiliyor tabii ki de. Hadi bir gidelim bakalım ya. Burası ne ayak? Ananı avradını.
I don't have to panic. I don't have to panic.
Aynen öyle. Panik yapmana gerek yok hayatım. Birle lavantaymış.
Ah!
Ay ananı
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
avradım.
Get away from me! Oh, it's you. Don't startle me like that. It's her own fault, okay? She broke the circle.
After you drugged us.
I didn't drug you. That tea is 100% organic.
Ha siktir lan.
Everything is going wrong. I don't know what to do. What should I do?
Hani proftum lan?
Just tell me where Kim went. What happened?
You could almost see a red aura around her. That's how angry she was. She was trying to kill me. I swear. She took off that way. Look, I'm gonna chill here for a bit. Maybe smoke something. Get me if you need me, okay?
Sen de ben bir kaşarlık seziyorum ama hadi bakalım. Ya şeyi nasıl açıyorduk? Ah işte. Bak okumadan gitti not. Şuradan kuru çalı elde edildi. Burası ne ayak lan? Konser keşfet. Hayda. Efendim, o zaman ikinci bölümün sonuna da burada gelelim. Bir sonraki bölüm en azından kime ne oldu? Yani Kem aslında kime demeyeyim de yani Türkçe'ye çevirince çok saçma oluyordu. Kem'e ne oldu? Bu adam neyin peşinde? Burası aslında nasıl bir yer? Bu gerçekleri öğreneceğiz. Baksana gözümüzün feri gitmiş. Tövbe estağfurullah, ne olmuş bize? Efendim beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.